Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Barış Yurtseven, Jose Mourinho Fenerbahçe'de neleri değiştirdi?
Hayır. Ya bir kere Jose Mourinho konusunda Fenerbahçe camiasının e, Sayın Aziz Yıldırım'a çok büyük bir e, borçlu olduğunu düşünüyorum. Böyle bir ismi e, Sayın Aziz Yıldırım ilk olarak tabii seslendirdi.
Demesi almaz mıydı Fenerbahçe?
Tam ben de onu diyecektim ben de.
Şimdi çok iddialı bir söz ama ben İsmail Kartal'la Montella arasında gidip geliyordu Fenerbahçe. Yani aldığım istihbaratlar oydu.
Hmm.
Jose Mourinho tabii ya her şeyi değiştirdi.
Değiştirdiği şeyler Fırat Güner.
Hava, havayı değiştirdi öncelikle bence. Çünkü Lille, Lille sonrası bizim bildiğimiz Fenerbahçe çok daha kırılgan olabilirdi Lille maçları sonrasında. Ama orada bir özgüven var tabii. Yani köşede yedek kulübesinin orada Jose Mourinho'nun olması bence stadı da rahatlatıyor, başkanı da rahatlatıyor, topçuyu da rahatlatıyor. Bu kadar büyük bir markanın orada olması ve hala da çok ateşli yani. O hani buraya geleyim de ya onda bir Jorge Jesus havası yok. Ee, ki Jorge Jesus da iyi başlamıştı gerçi ama sonrasında bu, bu zaten böyle bir adam değil. Çok inatçı ve e, hemen o ülkenin koşullarına uyum sağlayan, yani hemen o ülkede ne oluyorsa öğrenen, bilen öyle bir adam. Ee, boşuna özel biri denmedi zaten hocalığı boyunca da. Özgüven kattı bence bir numara. Fiziksel anlamda Fenerbahçe'nin daha yukarı çıkacağını düşünüyorum ben. Yaptırdığı çalışmalar konuşuluyor çünkü. Ekim, Kasım gibi Fenerbahçe'nin daha yukarı çıkması bekleniyor form anlamında, atletizm anlamında. İyi, iyi bir ekibi var. Büyük bir marka ve netice itibariyle Fenerbahçe bence Ali Koç döneminin sonunda en iyi kadrosunu kurdu. Tüm Ali Koç döneminin bence en iyi.
Tüm Fenerbahçe tarihini diyebilir miyiz?
Tüm Fenerbahçe tarihinin diyebilir miyiz? Çok iddialı bir söz. Sonuca bakmadan diyemeyiz ya.
Ben şu an için diyorum.
Sonuca bakmadan diyemeyiz. Sonucu görmek lazım.
Şöyle ama yani herkesin bir alternatifi var ve alternatifler de üst düzey alternatifler yani.
Bir de tüm
Abi ya Fenerbahçe tarihin diyorsunuz da şimdi bu
bir de tüm tüm
Bak on bir oyuncu olarak düşünme ama.
mesela şu şey kadrosu vardır.
on bir oyuncu düşünme.
Şu Galatasaray'a Galatasaray'ı Galatasaray'ı dört sıfır yenen bir kadro var.
yirmi oyuncu düşün, yirmi beş oyuncu düşün.
Amerikalı
Evet.
Appiah'lı
Appiah falan. O kadro şampiyon olamadı mesela.
Evet, evet. Doğru.
Bazen öyle bir şey ki tarihin en iyi ha,
o kadro, ben de o kadroyu diyecektim yani.
Ama ben yirmi iki yirmi beş kişi gibi düşün.
tarihin en iyi kadrosunu tarihin en iyi kadrosunu kurunca da bazen olmuyor. Fenerbahçe'nin en büyük sorunu şuydu. Ya hocayı iyi getiriyor, ya takımı iyi yapıyor, ya hoca kötü oluyor. Bu sefer hoca da büyük marka. Bence kadronun da rotasyon anlamında da çok güçlendiğini düşünüyorum ben. E, o yüzden de e, Fenerbahçe'nin Ali Koç döneminin tartışmasız en iyi kadrosu oluştuğunu düşünüyorum ben.
Orada Daum faktörü de çok önemli.
Tabii.
Ee, öldü tabii.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'nin yeni satışları şimdiden hazır. Fenerbahçe bu sezon takımın başına Jose Mourinho'yu getirdi. Dünyaca ünlü teknik adamla her alanda başarı kovalamak için iddialı bir kadro kurdu. Yönetim takımın yıldızlarını da elde tutmak istiyordu. Ancak Ferdi Kadıoğlu için gelen astronomik teklif ve milli yıldızın da ayrılmak istemesi nedeniyle önemli bir kayıp yaşandı.
Öte yandan Sarı Lacivertliler, iyi teklifler aldığı diğer yıldızlarını takımda tutmayı başardı. Oosterwolde için Almanya, İngiltere, İtalya ve Hollanda'dan teklifler geldi, fiyat soran kulüpler de oldu. Genç yıldız, yönetimin talebiyle kalmayı kabul etti, böylece teklifler geri çevrildi. Son yıllarda inanılmaz bir sıçrama yaparak sadece Fenerbahçe'nin değil, milli takımın da orta sahadaki vazgeçilmezi olan İsmail Yüksek de özellikle Alman ve İtalyan kulüplerinin gözdesi haline geldi. Portekiz'de transfer döneminin kapanmasına kısa bir süre kala Benfica'nın da bir ilgisi oldu. Yönetim, İsmail'in satılık olmadığını ilgilenen takımlara iletti. Jose Mourinho'nun "Elimde iki tane daha Szymański olsa onları da oynatırdım" sözleriyle övdüğü Polonyalı yıldız da transfer döneminin ilgi çeken futbolcuları arasındaydı. Tottenham, Leverkusen ve Napoli'nin ciddi ilgi gösterdiği, birçok farklı takımın da takip altına aldığı yirmi beş yaşındaki orta saha oyuncusu da yönetim tarafından bu sezon için satılmayacak isimlerden biri olarak ilan edildi. Önümüzdeki yaz Oosterwolde, Szymański ve İsmail'den birinin, hatta belki de ikisinin satışıyla Fenerbahçe yine yüksek bir gelir elde edecek gibi görünüyor. Fenerbahçe'de iyi hoca, iyi kadro sentezi kuruldu. Fenerbahçe'de son yılların en büyük problemi olan hoca takım senkronizasyonu bu sezon son buldu. Ali Koç döneminde yıldız transferleri yapıp doğru hoca bulamayan, istediği hocayı getirdiğinde beklenen oyuncuları getiremeyen Sarı Lacivertliler bu sefer hedefi on ikiden vurdu. Teknik direktörlük koltuğuna Jose Mourinho'yu oturtarak camiayı coşturan yönetim, istediği tüm oyuncuları alarak da hocanın yüzünü güldürdü. Ekonomik şartları zorlayarak Mourinho'nun tüm taleplerini gerçekleştiren yönetim Portekizli'nin eline yüksek kalitede, her mevkide en az iki alternatifin olduğu bir kadro teslim etti. Jose Mourinho'nun elinde iki farklı on bir kuracak kalitede bir kadro var. Yabancı yıldızları dünya çapında olan Sarı Lacivertliler, yerli isim konusunda da ligin en iyisi durumunda. Milli ve Ümit Milli Takımın yıldız isimlerini bünyesinde barındıran Fenerbahçe'de, Mourinho'yu en çok zorlayacak iş kimi yedek soyunduracağı. Fenerbahçe, kurulan kadro ile birçok farklı dizilişte oynama imkanına kavuşan Başkan Ali Koç, öyle bir takım kuracağız ki benim size şampiyonluk sözü vermeme gerek kalmayacak sözünü tutmanın huzurunu yaşıyor. Fenerbahçe'ye kötü haber, Djiku. Fenerbahçe ara vermeden Kasımpaşa maçının hazırlıklarını sürdürürken, teknik direktör Jose Mourinho ise ilk on birini şekillendirmekte zorlanıyor.
Milliyet'in haberine göre ileri uçta sorun yaşamayan Portekizli çalıştırıcı defans dörtlüsünü ise yeniden şekillendirecek. Sarı lacivertli takımda Osayi sakatlığı nedeniyle mücadelede forma giyemeyecek, Djiku'nun ise yetişmesinin zor olduğu öğrenildi. Son transfer Kostic'in ise tam hazır olması için zamana ihtiyacı olduğu bildirildi. Mourinho'nun Osayi'nin yerine daha önce olduğu gibi Mert Müldür'e şans vermesi bekleniyor. Ferdi gittikten sonra sol bekte görev yapan Oosterwolde'nin ise alternatifi olmadığı için bu bölgede devam edeceği öğrenildi. Çağlar'ın ise partneri ya Samet ya da Becao olacak. Fenerbahçe'de sözleşme ve veda. Fenerbahçe, Emre Mor'un iki bin yirmi beşte bitecek sözleşmesini iki bin yirmi altı yılına kadar uzatıldığını T F F'ye bildirdi. Fenerbahçe, sözleşme uzatmasının ardından Eyüpspor'a kiralık olarak gönderdiğini duyurdu. Fenerbahçe'nin açıklamasında, profesyonel futbol takımı oyuncularımızdan Emre Mor, kiralık olarak Eyüpspor Kulübü'ne transfer olmuştur. Oyuncumuza sakatlıktan uzak bir sezon diliyoruz denildi. Sarı lacivertliler, Emre Mor'u iki bin yirmi iki yazında Fatih Karagümrük'ten kadrosuna katmıştı. Fenerbahçe forması altında kırk dokuz maçta sahaya çıkan Emre Mor, altı gol attı ve beş asist yaptı. Fenerbahçe'de Fred'e sarı önlemi. Bu hafta Kasımpaşa deplasmanından sonra Galatasaray derbisine çıkacak Fenerbahçe'de Fred'in olası bir sarı kart cezası almasından endişe ediliyor. otuz bir yaşındaki oyuncu Kasımpaşa maçında da kart görmesi durumunda altıncı haftada oynanacak Galatasaray derbisinde forma giyemeyecek. Brezilyalı yıldızın bu sebeple önlem olarak Kasımpaşa karşısında forma giymesi beklenmiyor. Fred'in yokluğunda İsmail Yüksek ve Sofyan Amrabat ikilisi forma giyecek.